Evet, evet arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlere YouTube'a nasıl video koyarsınız onu göstereceğim. İlk olarak normal internet sitesine geliyoruz. <clears throat> Oturum açına basın arkadaşlar. Ee, sağ üsttedir. Benim oturumum var arkadaşlar. Yani yoksa siz burada e, oturum açarsanız. Şimdi e-postamı girdim ben zaten. Şifremi de girdim. Kayıt olduktan daha sonra tabii ki. Hesabınız yoksa kayıt olun zaten. Orada çıkar. Yani girdik şimdi. YouTube yazın buraya. <clears throat> Ee, he, yükleye basın. Abi yeni hesap iste açtığınızda bir doğrulama ister. Ee, yükleye bastıktan sonra böyle bir yer gelir. Arkadaşlar benimki biraz uzun sürdü. Çünkü çok kaçırdım. Yüklenecek dosyaları seçin. Burada mesela ne yükleyeceksiniz arkadaşlar. Üzerine basın, aç deyin arkadaşlar. Gene sonra işte açıklamasını falan kendiniz yazıp yükleyebilirsiniz. Ee, bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler.